Ya var öyle şeyler ya. Yani e, akrabalıkta ben de çok karıştırdım oluyor yani. Hani işte elti.
Ben de eltiyi karıştırırım. Kimin kim kiminle ne yaptığında elti oluyorum. Ben nasıl elti olurum? Ben bunun peşindeyim.
Ya iki tane hani el olan, hani abi, abi kardeş de evlenen iki tane dışarıdan gelen el kızına herhalde yandaş oldukları için elti diyorlar herhalde.
Evet.
Ha.
Bravo.
Wow.
Hayır.
Anladım. Ya biz diyelim abi senle abi kardeşiz. Bizim evlendiğimiz hanımlar birbirlerinin eltisi oluyor.
Eğer eşlerimiz olursa eltisi oluyor, evet.
Bir de kayınçoyla kayın var. Kayın.
Evet, insanın kaynı kim oluyor?
Aynı mantık.
Hayır, kaynı.
Ailede kim kaynatıyorsa <laughs> yine, kaynını söyleyeyim.
Hayır, bir insanın kaynı.
Kay, kayın neydi ya? Ben evli de değilim. Niye böyle şeylere giriyorum?
Abi ilkini öyle bir anlattın ki biz şu an her şeyde
Harbiden ha.
Aynı.
sana döneceğiz.
Ben sana kırk yıllık evliymişim gibi anlatıyorum.
Abi sen o kadar hakimsin ki evlenmene gerek yok artık.
Gerek yok.
<laughs> O kadar.
<laughs> Ben zaten evlenmişim normal hayatımda.
Evlenme bitmiş. Peki.